Herkese merhaba gençler. Bugünkü videomuzda telefon prizi nasıl bağlanır onu göstereceğim sizlere. İlk başta bize lazım olan malzemeler: bir adet yan keski, bir adet de kontrol kalemi yeterli olacaktır. Şimdi ilk başta şu kablomuzu kesiyoruz. Burada kullanılan kablo sizin çeşit çeşit kablolar olabilir. Benim kullandığım gibi Cat 6 kablo kullananlar var ya da eskiden böyle ikili gri, dışı gri izoleli mavi beyaz kablolar kullanılıyordu. Onlardan olabilir. Yani biz burada telefon kablosu bağlamayacağız. Bunu internet kablosu olarak kullanacağız. Genelde telekomcular dışarıdan kablo çekmemek için ADSL kablosunu bu prizlerin kablosundan kullanıyorlar. Bunun telefon bağlantısı yerine ADSL bağlantısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani buna çeşit çeşit kablo kullananları gördüm. Şöyle kendi has kablolarını kullananları gördüm. Şöyle Enya. İşte DT8 diyafon kablosu kullanan gördüm. Cat 6 genelde en çok kullanılıyor. Ondan sonra direkt bu hatın içinden şöyle telekomcuların dış hatta çektikleri kablolardan getireni gördüm. Yani kafasına esen kabloyu kullanıyorlar. 0.75 çekeni bile gördüm yani buraya. Burada önemli olan kablonun türü değil. Sadece iki tane kablo olsun yeter yani. Şimdi kablomuzu şu kadar uzunlukta soyuyoruz. Ben Cat 6 kablo kullandım. Bu arada yeni kablo çekecekseniz size tavsiyem Cat 6 kablo kullanın. İleride bu atıyorum yeşil beyazı kullandınız. İleride yeşil beyaz koptu. Kırmızı turuncu kullanırsınız. Yani yedek kablo çeşitliliği var. Öbür türlü sadece iki tane kablo çekerseniz o kabloda bir arıza yaşandığı zaman komple değişmeniz gerekecek. Ama Cat 6 kablo çekerseniz iki taraftan kablo uçlarını değiştirip kullanabilirsiniz. Bu arada yeni kablo çekerken bu kablonun kalitesine dikkat gösterin. Bu dandik Cat 6 kablolardan kullanmayın. Mesela elimdeki çok kaliteli bir marka değil gerçi. Orta kaliteli Noas kablo. Bakır kablo kullanın ve kaliteli kullanın. Dandik kullanırsanız bir yıla iki yıla çürüyor, kopuyor bunlar. Size marka vermek gibi olmasın, reklam vermek gibi ama kaliteli markaları ufaktan bir söyleyeyim size. Mesela Nexans en çok kullanılan çok güzel markalar bunlar. Nexans, Noas orta kalite işte. Reçber kablo üretiyor muydu Cat 6 hatırlamıyorum. Yani bunlar güzel markalar. Daha çok marka var. Söylemeyeyim reklam olmasın. Bunlardan kullanırsanız yeni kablo çekerken güzel olur. Şimdi genelde ADSL'cilerin, telekomcuların kullandığı renkler mavi ile beyaz kablodur. Şu an Cat 6 kabloda mavi beyaz ve mavi kablo var. Onları kullanacağız. Şu diğer kabloları kesmeyin. Kalsın. Şöyle etrafına dolayın. Hatta bunları isterseniz bantlayabilirsiniz.
Bu arada bu bantı da eşyaların arasında karıştırırken buldum. Bayağı eski bir bant. Kotran. Çin malı herhalde bu. Bantlar artık Türkiye'de satılmıyor. Güzel bantmış ama. Şimdi böyle kablolarımızı soyduk. Benim kablom biraz ince olduğu için bunu iki kat yapacağım. Şöyle karga burnuyla iki kat katlıyorum. Zaten artık bu telefon prizleri milattan önce vardı yani. Tarihe karıştılar. Telefon artık kullanan var mı bilmiyorum evinde. Ortasında bir vida olur, bunu söküyoruz. Bu arada ben bunları bulmanız çok zor bu prizler artık. Çoğu elektrikçi satmayı bıraktı artık, işte öyle eski elektrikçilerde falan bulabilirseniz bulursunuz. Ya da böyle yapı marketlerde falan belki çok zar zor bulursunuz 1 milyoncularda. O yüzden ben de bulamadığım için eski bir tane elimde vardı. Çıkmalardan kullanıyorum, Vico markasının. Vidası da yoktu bu arada. Vidayı da ben uydurdum. Şimdi burada açtığımızda vidasını 3 tane uç var. Biri üstteki uç şöyle. Bir de altta iki tane yan yana olan uç var. Biz burada alttaki iki tane yan yana olan ucu kullanacağız. Burada nereye bağladığınız kabloları önemli değil. Yani mavi isterseniz sola, isterseniz isterseniz şöyle bağlayın. Maviyi sola, beyazı sağa ya da tam tersi. Beyazı sola, maviyi sağa. Fark etmiyor. Her türlü çalışıyor. Klemensleri gevşettik. Kablonun birini birine, birini birine bağlıyoruz. Ve sıkıyoruz klemensi. Burada vidayı çok fazla sıkmayın. Şöyle tatlı sıkı. Çünkü kablolar ince olduğu için kopuyor. Şöyle. Vida dibine dayandıktan sonra hafiften de bir sıkarsanız tamamdır. Yakından göstereyim. Şöyle üstteki bir tane olan tarafı boş bıraktık. Şu iki tane yan yana olan tarafa maviyle beyaz kabloyu bağladık. Ardından şu fazlalık kabloyu kasanın içine gömün. Kesmeyin. Lazım olur ileride arıza durumunda falan. Ardından bunu kasaya oturtturduktan sonra sağ ve solda iki tane vidası var. Bunu eşit şekilde sıkıyoruz. Biri biraz bunu, biraz bunu.
Bunda çok fazla sıkmanıza gerek yok. Normal ev prizi değil yani. Bunu yük binen bir şey yok. Ardından takarken şu üstteki tek bir tane olan kısmı şu üstteki tek bir tane olan deliğe denk getirip takıyoruz. Ve vidasını sıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi montajını yaptık. Buraya da fişinizi takıp kullanırsınız. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.